Evet evet arkadaşlar, bugün karşınıza gene hızlı hızlı bir giriş yapıyorum çünkü bunu çekmeyi çok seviyorum. Bugün ikinci videosu ne güzel. Ee, bugün dünyayı tekrar yok edeceğiz çünkü çok eğlenceli. Hem izleniyor hem de ben çekmeyi seviyorum. Şimdi ilk önce Türkiye'yi bir güzel yok etsek mi? Yok. Türkiye'yi bırakacağız her zamanki gibi. İngiltere'ye doğru bir şeyler sallayayım ben. İtalya'nın üstünde. Tam İngiltere şurada. Bay bay. İtalya'ya kadar girdi. İrlanda gitti, Belçika gitti, Almanya gitti, <laughs> Fransa gitti, İspanya gitti. Birazcık kalmış İspanya sanki. Portekiz gitti. Bayağı götürdüm. Şurada minik bir kısmı kaldı e, Portekiz'den İspanya'nın ama artık onlar gitti. Cezayir ve Batı Sahra'yı da birazcık aldık. Ee, artık ezberledim ya bunları. Hiç haritaya haritaya bakmama gerek kalmıyor. Burası Antarktika olmayan taraf <laughs> galiba. En alt Antarktika burası. Ne oluyor? Grönland oluyor sanki. Aynen. Alt taraf Amerika, Amerika diyorum. Ee, Antarktika. Heh, sonunda hatırladım. Neyse o zaman neler yapacağız şimdi acaba? Avustralya mıydı burası? Bur burası neresi diyor? Şurası Amerika tam. O zaman burası Brezilya. Tabi sadece Brezilya değil. Ee, Brezilya, Peru, Arjantin falan. Bir de işte Bolivya falan filan işte. Patlat gitsin. Ama bugün yeni çetemizi kuruyoruz. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak için. Ve Amerika'yı tamamen dünyada silmek için. Bozkurtlardan gel. Şimdi tekrardan bir haritaya bakayım çünkü yanlış söylemek istemiyorum. Burası galiba Gine'ydi. Aynen Gine'ymiş zaten. Tamam o zaman Madagaskar'ı bir patlatalım. Meksika demiştim yanlışlıkla ben buraya. Afrika'yı patlatalım şurayı. Ee, şu Kongo Cumhuriyeti var burada. Aman patlat gitsin işte. Ne söylüyorum. Sudan, Mısır. Ah dur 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 dur. Dur girme Türkiye'ye. Ya. Çok sinirlendim. Rusya. Türkiye yok oldu. Seni tutmanın bir amacı yok artık. Al Rusya, Rus topraklarını, Çin topraklarını, Moğolistan, Çin. <sighs> Dünyanın içinden geçeceğim ama gerçek anlamda siz zaten biliyorsunuz artık.
Dünyanın içinden geçtim hem de gerçek anlamda, her zaman yaptığım gibi. Şimdi üçüncü Dünya Savaşı başlıyor arkadaşlar. İttifakları açıklıyorum. Ee, bizim ittifaklar abi Amerika'ya karşı savaşacağız. Amerika itilaftan bu sefer. Amerika, İngiltere, Fransa, Yunanistan itif- e, itilaftan. Şimdi Cezayir bizden, Libya bizden, Mısır bizden, Sudan bizden, e, Azerbaycan bizden, Türk Cumhuriyetleri direkt bizden, Rusya bizden, Çin bizden, Afrika bizden, <laughs> İran bizden, Irak bizden, Mali bizden, Nijer bizden, Suudi Arabistan bizden, Hindistan bizden, e, Tayland bizden, Avustralya bizden, işte ne bileyim Meksika bizden, Brezilya bizden, onun dışında Ukrayna bizden, Polonya bizden, Japonya bizden. Yani dünyanın yarısından fazlası bizden. Papua Yeni <laughs> bizden. Arjantin bizden. Ee, başka Roma bizden. İtalya bizden. Artık bize geçmiş. Romanya bizden. Bulgaristan bizden garip bir şekilde. Hani dünyanın yarısından fazlası Amerika'ya karşı gelmek istiyor. Şimdi nükleerli bomba gemili şekilde başlatılmış Amerika'dan, öyle diyorlar. Ee, nükleer getiriyorlarmış bakın. Burası nükleer hattı. Ama durun, radarlara yakalandı. Radarlara yakalandı. Yes. Görüşürüz gemi. Gemine başlarım. <laughs> Ele geçiren nükleerleri Amerika'ya geri yollamamız lazım. Tamam. Getirdik. At at at. Dönün. Tamam tamam Amerika'nın... Tamam. Amerika'yı bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Dur ya, Amerika'da üstün bir teknoloji varmış. Ne yapıyor bu? Hayır. Oh my god. Rusya yolluyorsun gemileri. Yardım ke. Yakalandı. Yakalandık arkadaşlar. Yediler bizim gemiyi. Yediler yediler. Bir dakika bir dakika, Meksika bizden. O zaman dur bir dakika. Gemileri birazcık yürü uzatıyoruz arkadaşlar. Brezilya'ya iniş yaptırdık. Meksika'ya doğru, tam Meksika körfezine girdik. Atıyoruz. Başkent. Hadi G G. G G Amerika bizden artık. <laughs> Dur bir tane daha nükleer atalım. Aklı başına gelsin. Aklı başına gelsin. Dünyaya kötülük yapmasın bir daha. Hadi Amerika bizdensin artık.
Abi İngiltere yakında biraz sıkıntı o yüzden. Cezayir'i bombalıyorlar. Cezayir. Cezayir diye bir yer kalmadı dü- dünyada. Hayır. Biz de bir dakika. Mısır taraflarına inişimizi yapıyoruz abi şu taraflardan. Selamun aleyküm İngiltere. Hadi bay bay. iki milyar insan ölmüş arkadaşlar savaş yüzünden. Of. Niye böyle? Rusya suya doğru bir gemileri çıkartıyor ama. Meksika'dan gidiyor. Brezilya'nın üstünden nereye gitmeyi planlıyorsun ya? Yolu uzattı ama. Yunanistan. Yunanistan G G. Ne? Abi. Cezayir de geri geldi aslında ama. Dur şuraya bir tane hediye atayım. Sonra hediyeyi patlatayım. Türkiye'yi patlattık. Yunanistan'ı geri getirmeye çalıştılar, tamam. Yunanistan'ı geri getirdiler. <laughs> Biz de geri geldik. Bu ne ya böyle? Dünyanın yörüngesine bomba koymuş manyak herifler. Tam şuradan geçiyor. Patlattım. Nerede patladı abi? Şurada patladı. Tam. Nükleer yağmayı başlatıyoruz biz tekrardan. Sıkıntı, radarlar gördü ama atabilirler mi ki? Hızlanın. Yes. Del abi nereden çıkacaksın? Oo, aferin. Ama sen Meksika taraflarını yok ettin ya aslında. Neyse. Ee, ben biz tekrardan nükleer yağmayı başlatıyoruz. Ne? Bu ne lan böyle, dünyayı dünyayı ortadan ikiye doğru bölüyor. Türkiye'yi de böldü. Geri geliyor. Utanmaz herif.
Türkiye geri gelsin. Nerede, ne oldu? Dur, hayır. Tekrar yok ediyor abi. O zaman çok iyi bir fikrim var. Bunun yok edeceği her yeri yok edelim ki bir yeri yok edemesin. Sonra dünyayı tekrardan geri getirelim. Hem düşmanlarımızı geri getirmeyiz. Hem de bunu kaldırmış. Ana, dünyanın içinde kalan bombaları da patlattık. <laughs> Tamam, hala yok edebildiği bir yer var mı? Yok, artık gidiyor. Amerika taraflarını geri getirdim. Neyse, Türkiye'de geri geldi. Dünyayı geri topladık. Bakın şurası hariç. Kimsenin umurunda değil. Bundan sonra orası artık hani böyle çizik kalsın, ne olacak. Bizim bazı ittifaklar gitti ama yapacak bir şey yok. Şu an Meksika'ya inişimizi yaptık. Amerika'nın içinden geçtik. Amerika diye bir yer kalmadı. Amerikanlar bir dakika. Bir yere doğru gidiyorlar Amerikan temsilciler ama. Burayı niye yuvarlak için aldılar lan? Ne? Avrupa! Abi bu, bu herifler sıkıntılı ya. Şimdi buraya geçtiler. Yok edip geri getirirler. O zaman gücümüzü birleştirme zamanı. Türk devletleri gelin. Rusya, Çin. Özel bir ülkede toplantı yapacağız. Amerika'dan kalan son yere gidiyoruz. Herkes kendi bombalarını hazırlasın. Ateş! Yunanistan, don. Cidden bu herifler sıkıntılı galiba. Amerikanları nerede gördünüz dedim az önce Rusya. Abi Rusya'yı yok etmişiz ya. Dur, oluştur oluştur. İngiltere'yi de geri getirdim ama olsun.
Şöyle bir ne tarafta gördünüz? Nerede, nerede gördünüz abi? Allah aşkına bir söyleyin ya. Cidden buraya nasıl girmeye cesaret edebiliyorsunuz lan? Hmm. Köleleştirdikleri topraklardan birine girmiş arkadaşlar Afrika'ya. O da zaten bizim takımdandı. Tamam. İstediğim şeyi yaptım şimdi. Bakın artık dünya bir küpün içinde. Ve bu küp artık dünyayı koruyacak. Buradan içeri kimse giremez. Şöyle. Bu da şey ayarlıyor büyüklüğünü küçüklüğünü. Böyle bir büyüklüğü olacak ama şöyle bir büyüklüğü olacak. Tam arkadaşlar dünyanın ortasından geçecek. Ee, buraya böyle kimse dokunamaz bundan sonra. Bak ateş ediyorum, hiçbir şey olmuyor. Türkiye'nin içine sokacağım ben bunu bir şekilde bir gün. Yani yapacağım öyle bir şey. O zaman üçüncü Dünya Savaşı'nı başlattık ve bitirdik. Gerçekten güzel oldu. Ee, bu videoyu, bu videoyu da burada bitiriyorum. Görüşürüz ve bay bay.